Merhaba arkadaşlar. Melis piyano çalışmalarının bir kısmını tamamladı. Şimdi bize bir parça çalacak.
Evet, çalıştım.
Uzun süredir çalışıyor. Bir parça öğrendi. Bize şimdi onu sergileyecek. Biz de dinleyeceğiz. Bakalım nasıl çalacak? Başarılı olabilecek mi? Merakla bekliyoruz. Çok seviyor, çok meraklı piyano çalmaya Melis.
Evet.
Şimdi onun bu güzel küçük konserini hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Evet Melis, başlayabilirsin.
Tamam.
Bravo! Hem de notalara bakmadan çaldın Melis. Dikkat ettim.
Evet.
Burada aslında notalar yazıyor ama sen onlara hiç bakmadın. Sana bravo. Bu kadar kısa sürede bence güzel bir performanstı. Tebrik ediyoruz seni. Başka bir şey bir daha çalmak ister misin? Veyahut da başka bildiğin şarkı var mı? Bunu mu öğrendin?
Bir de Jingle Bells vardı galiba.
Jingle Bells, evet, biliyordum bir şarkı daha olduğunu. Hazır yeni yıla girmişken bir de Jingle Bells şarkısını dinleyelim senden.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Şurada. Bu sefer bakacağım baba çünkü tam ezberleyemedim.
Bakabilirsin. Bakabilirsin. Herkesin zaten çalarken notası önünde oluyor.
Dur, ince ile alıyor galiba. Öyleydi galiba, bakayım. Burada. Ay dur, nasıldı?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Na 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 na.
Dur, nasıldı? Mi, sol, do, re, mi. Mi, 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 fa, fa, fa. Nasıldı? Sol, sol, fa, re, do.
Oldu.
<laughs>
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. İşte bu kadar. Yeni yıl şarkımızı da çaldık.
Evet.
Hepsi çok güzel oldu. Bu kadar kısa sürede güzel öğrenmişsin hepsini maşallah.
Melis, senden diğer şarkıların da devamını diğer videolarda arkadaşlara göstermek üzere merakla bekliyoruz.
Evet.
Merakla bekliyoruz. Herkese ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.